Ee, şimdi ilk on birimiz belli oldu. Ee, şu yayını şu an çekerken e, ilk on biri aktarıyorum. Uğurcan, Ozan, Çağlar, Zeki, Umut, Ozan Tufan, Okay, Yusuf Yazıcı, Hakan Çalhanoğlu, Kenan Karaman, Burak Yılmaz. Ee, ben birkaç düşüncemi söyleyip sözü Mami'ye bırakacağım ilk on bir hakkında. E, Uğurcan olabilir. Sonuçta Uğurcan da Altay'da iyi kaleciler. Hani olabilir. Sen bir Trabzonsporlusun. <laughs> Olabilir. Sıkıntı yok. Hani e, bir şey demiyorum. Ozan Çağlar da kabul. Çünkü mesela yani Meri'ye göre daha teknik ikisi de. Ee, sağ tarafta Zeki Çelik olabilir. Sangare e, çok oynamadı. E, ama solda yani Umut Meraş'ın oynamasının sebebi, tek sebebini söylüyorum. E, Caner'in sistem futbolcusu olmaması.
<laughs>
Şimdi sistem futbolcusu olmadığı için Caner'i oynatmıyor. Mantıklı olabilir. Çünkü yani şimdi Fener maçına girmeyeceğim zaten de Fener Beşiktaş maçına. on kişi ayrı top oynuyordu. Caner to- ayrı top oynuyordu. Sistemi, sistemi olan bir takımda Caner çok da oynayamaz. Ya kavga eder.
Ki bir de Burak Yılmaz gibi bir de kendi sistemi olan bir adam varken hiç olmaz.
He. Ya kavga eder ya da <laughs> gider gibi bir şey olur. Bu yaştan sonra diyorum tabii, genç halleri olsa ayrı. Ee, orta sahada Ozan Tufan, Okay Yokuşlu e, olabilir. Solda Yusuf, e, pardon sağda Yusuf, e, solda Kenan, ortada Hakan, ileride Burak Yılmaz.
Sağlık.
E, yani bir iki oyuncu haricinde olabilecek bir on bir. E, eklemeler çıkarmalar tabii ki herkese göre değişebilir. E, Fener'le belki Altay'ı çok ister. <laughs> Olabilir. E, ben de Fenerbahçeliyim ama ya Altay olsa güzel olurdu. Uğurcan da olabilir ama. E, ya benim görüşüm bu.
Sırf Altay'ın piyasasını arttırmak için neleri yapmıyorlar ya.
Umarım kazanırız. <laughs>
Sırf ya. Ya kardeşim Uğurcan artık top level ya. Onu bir kıyaslamayın.
Ya ben Uğurcan'ın kötü olduğunu düşünmüyorum. Altay'ın da gayet kaliteli bir kumaş olduğunu düşünüyorum. Ya biraz adamların orta sahası sağlam olduğu için e, Ozan Okay çıktığını düşünüyorum. E, yani daha daha dirençli, aynen dirençli.
Durduracak yani.
Çünkü hani e, sağlam bir orta sahaları var. E, stoper hatta hani Van Dijk falan olsa daha sıkıntıydı ama bakalım şimdi yani gol yollarında Kenan arada bir sürpriz yapıyor, bir şeyler yapıyor. E, bir şeyler çıkabiliyor. E, yani demek istediğim, umarım inşallah kazanırız. Önümüzde başka maçlar da var. Ee, Norveç olsun. Norveç'te altılı defans çıkabiliriz.
Özellikle herkes Norveç maçını bekliyor.
No- Norveç, Norveç maçına altılı defans çıkabiliriz mesela. Onu konuşuruz. <laughs> Charlotte Halat falan yani
O maç işte Ozan'ın maçı olabilir.
olabilir. Bakalım. Ee, ben sözü e, Mami'ye bırakıyorum. Onun düşünceleri aktarayım.
Milli takım on birinde hani geri defans dörtlüsü zaten herkes genel bir şey say desek üç aşağı beş yukarı ikili stoper tandemini sayarız. Sağ bek zaten hani Zeki Çelik'ten başka bir Türkiye'de öyle hani belki işte Nazım'ı sayabiliyoruz. Fazla sayabileceğimiz ikinci bir adam yok. Allah'tan bizim Serkan Asan'ı saymıyoruz. O noktada şanslıyız. E sol bekte zaten iki üç tane şey, e, seçimimiz var.
Ben Rıdvan'ı çok beğeniyordum. O olsaydı işte belki daha farklı bir oyun tarzıyla da oynayabilirdi.
Evet.
Bindirmeleri şu bu olsun ama işte bizim beklerimizin o kadar verimli olmamasının bence en büyük etkeni de dediğim gibi gene kanat oyuncularına gelecek. Bizim kanat oyuncumuz yok. Yani orta sahaya baktığımızda üç aşağı beş yukarı durağan, stabil. Hani ayağına top isteyen oyunculardan kurulu. Hadi geçmiş olsun. Durarak bir oyun şablonu izleyeceğiz. Kanat organizasyonları yok. Bulabilirsek işte belki duran toplardan veyahut da işte uz- uzaktan şutlardan. Veyahut da artık e, Kenan'ın yapacağı sürpriz koşularla belki maçı alırız. Ya, veyahut da işte Burak'ın defans arkasına atılacak toplarla.
Evet.
Onun dışında çok fazla bir şey beklemiyorum. Hollanda'nın da ilk on birini bilseydik belki daha iyi olabilirdi.
Hollanda'nın ilk on birini ben sana sayayım. Ee, Cillessen, Blind, De Ligt, Tete, Wijndal, De Jong, Wijnaldum, De Roon, Berghuis, Malen, Depay. İlerisi çok hızlı. Onu söyleyeyim. Yani ileri üçlü, o Malen, Berghuis falan bayağı hızlı.
He.
Ee, Depay zaten teknik.
Orta sahalarında toplam iyi.
Orta saha zaten çok dinamik. De Jong'la Wijnaldum. De Roon zaten de. Hani e, Wijnaldum zaten kendini geliştiren oyuncu.
Wijnaldum git gelleri sekiziyle. Box box.
Başta böyle bu kadar değildi. Çok daha iyi, iyi oldu yani. Ee, yani bakalım, Allah'tan Van Dijk falan yok. Ee, bizim için bir şans.
Ben
<laughs> Yani gol bir alırım konusunda.
ya ben bugün
Ben özellikle rakibin beklerle çıkışına dikkat etmemize gerektiğini düşünüyorum.
ben bugün milli takım
Evet, Tete de hızlı.
Çünkü bizim geri koşularımız çok önemli burada.
için
Ne Kenan Karaman, ne Yusuf Yazıcı, bakalım nasıl bir savunma yapacağız çok merak ediyorum. Bu takımda savunma ne kadar olur?
ben bugün Türk milli takımında iki oyuncudan korkuyorum. Söyleyeyim mi? Biri yok bizden.
Rakip açısından. Hmm.
Biri Uğurcan, biri Hakan. Ben bugün Uğurcan'ın formsuz olacağını düşünüyorum. İyisi öyle bir hissim var içimde. Ee, Hakan'ın da inşallah genel milli takım performansını e, sürdürmemesini istiyorum.
Aynen,
<laughs>
Yani hani hani böyle Milan'daki gibi biraz oynasın artık.
daha iyi olmaz.
Yusuf da mesela heh, buyur abi.
Onun e, şimdi Hakan öyle diyoruz da şimdi Hakan'ın çevresindeki sözünü de kestim kusura bakma. Hakan'ın çevresindeki biraz da oyuncu profillerine bakmamız lazım. Adamın e, biraz hani Cengiz'leyken bile bir tık birazcık daha iyi seviyeye geliyor. Hani oynadığı oyuncu profilleri kendisiyle aynı tarzda bak gerçekten.
Hani
Durağan, ha biri zaten Burak Yılmaz.
şey mi?
Ne yap ona göre oynaman lazım. Hani forvetten
Burak Yılmaz mı İbrahimovic mi?
bir İbrahimovic'le oyununa bakın bir Burak Yılmaz'la.
<laughs> Tabii.
Adamı baskılıyor. Buyur devam et.
Aynen öyle. Ya şimdi Uğurcan'dan şöyle korkuyorum. Uğurcan'ı ben yani e, çok beğeniyorum. Özellikle işte mesela hem Fenerbahçe hem Beşiktaş maçlarında gerçekten maçı aldı yani. Hani tamam hani yani Fenerbahçe maçında e, kaybetmiş olabilir Trabzon ama bence yine de aşırı etkiliydi e, diye düşünüyorum. Ama bence Altay kaleye daha çok yakışıyor diye düşünüyorum. Hani mesela böyle duruş olarak böyle Böyle sakinlik olarak biraz daha Altay'ın daha iyi yakıştığını düşünüyorum. Tabii ki de bu şey değil, böyle mankenlik yarışması değil tabii ki de anlıyorum ama <laughs> hani öyle bakışları gördüm. Ama bilmiyorum, sanki Altay daha iyi.
Şimdi Altay hangi özellikleriyle Uğurcan'dan daha iyi? Şimdi buna gelelim.
Heh, mesela söyleyeyim. Uğurcan bence bir tık hani böyle savruk kaçıyor bence. Ya bir tık ne yapacağını ben yani kestiremiyorum. Mesela harika toplar çıkartıyor. Gerçekten mükemmel toplar çıkartıyor. Ama bazen böyle aşırı kolay gol yiyecek hissi veriyor bana. Altay'ın da bence tek zayıf yanları yan top. Eğer adamlar orta orta açarsa Altay varsa tabii ki de kalede.
Plan toplar zayıf evet ya.
Yani geçmiş olsun diye düşünüyorum. Ben bugün Yusuf'tan ekstra ekstra bir e, performans geleceğini düşünüyorum. Mesela Yusuf mesela bugün bir gol bir asist ya da iki gol yapabilecek diye düşünüyorum.
Bir gol atarsak iyi zaten.
<laughs>
İyi, inşallah.
Atarız da Yusuf e, bir gol bir asist yapar.
Ben Hollanda'ya gol atacağımızı düşünüyorum. Ya atabiliriz.
Aynen atarız bence de. Mesela Kenan
Ama ikinci yarı atarız. İlk yarı zor.
bak mesela Kenan Almanya Ligi'nde böyle şey bir oyuncu değil. Ahım şahım bir oyuncu değil. Ama bence e, bizim milli takımımız için e, çok faydalı ve bizim hani e, Türk takımları da talip, hem Beşiktaş hem Galatasaray hem Fenerbahçe sezon sonu için ilgileniyormuş diye e, duyuyoruz. Ben mesela hani Kenan'ı da beğeniyorum diye söyleyebilirim. Okay çok durağan ama hani hani o böyle e, klasik beş numara. Normal yani. Ozan inşallah bugün iyi oynar diyorum. Başka da bir şey demiyorum.
İnşallah, inşallah. Ee, sözü Deniz'e bırakalım. Ee, son olarak sen ne düşünüyorsun bugünkü ilk on bir hakkında? Ne çeşitli varyasyonlar olabilir?
Yani hemen hemen hepimizin yorumları yine aynı kapıya çıkacak. İşte Uğurcan, Altay vesaire tarzında. Yani hani o konulara çok değinilecek bir şey yok. Yani benim tek böyle düşüneceğim nokta hani Okay'ın yerine ben belki biraz Taylan'ı düşünebilirdim. Yani çünkü Taylan'ın Galatasaray'daki oyununu beğeniyorum. Yani böyle tek başına orta sahayı güzel topluyor. Hani böyle bir dört bir dört bir dizilişinde böyle Yusuf'la Hakan'ı tam forvet arkasında kullanıp hani Yusuf'la Burak'ın da uyumu var çünkü kendi kulüplerinden. Böyle Hakan uzaktan şutları falan daha iyi olacağını düşünüyorum. Hani belki Okay orayı tek başına tutabilir mi? O konuda biraz tereddütüm var. Onun dışında yani çıkabilecek mantıklı.
Wijnaldum gibi bir dinamik orta sahaya karşı.
Yani aynen Hollanda'nın şimdi oyuncuları hızlı, çok güçlü adamları var. Yani onu karşı çıkarabilecek mantıklı bir kadro yani.
Yani aynen Liverpool dizilimi gibi çıkarlar büyük ihtimal. Ee, dört üç üç falan çıkacaklarını düşünüyorum.
Yani burada bizim için en büyük e, avantajımız Şenol Hoca olabilir. Hani Beşiktaş döneminden de biliyoruz yani Avrupa'da işte normal gruptan çıktığı zamanlarda da hani ikinci senesinde elinde çok iyi oyuncular vardı. Ama ilk senesinde yani böyle çok iyi sağlam oyuncuları yoktu elinde. Yani ortalama düzeyde oyuncuları vardı en azından öyle söyleyelim. Ama böyle maçlarda hep değişik sürprizleri vardı. Böyle Caner'le Adriano'yu önlü arkalı oynatıp Napoli'yi yenmişliği var. Yani o taktik okuma şeyini, yani evet o taktik okuma işini iyi yapıyor.
Büyük maçları iyi oynuyor.
Büyük maçlardan puan alıyor. Ne bileyim belki Hollanda yenip son maç Letonya'ydı sanırım. Ondan puan kaybetti.
E biz Fransa'yı da yendik.
Ben yine
Yani böyle değişik bir şey var.
evet.
Bilmiyorum, göreceğiz işte nasıl bir taktik anlayışı güttüğünü hocanın.
Ya ben de taktik hocası olduğumu biliyorum ve hani buna inanıyorum. Gerçekten beğendiğim insanlardan birisi hani e, hocalık anlamında. E, zaten bak o Napoli maçında Caner'i öyle oynatmasının sebebi yine dediğim yere varıyor. Abi defansta oynatamıyorsun adamı. Adam sürekli bir orta açma bir şey yapma.
Yani.
Bari önde oynasın da orta açsın da gol olsun.
Ama bu maçta
Böyle.
en büyük avantajımız da o. Caner'in oynamaması. Hele şu hızlı kanatlara karşı Caner var ya, herhalde dakika otuzda derdi ki hocam beni çıkar, beni bir al buradan derdi. Kovala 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 ciğeri biterdi. O kadar.
Rıdvan olsa iyiydi. Kanatlar çok hızlı çünkü. Yani e, tamam Depay yine bir ayağa basan oyuncu. Fakat bu ilerideki Malen e, arkaya bayağı koşu yapabilecek bir adam. Çağlar'ın inşallah onu tutabileceğini düşünüyorum.
Değişken oynayacaklardır muhtemelen o üçlüyü.
Yani aynen değişken oynarlar da bazen Depay geçer. Zaten oynamışlığı var forvette. E, gizli forvet oynamışlığı var. E, Malen hızlı olduğu için biraz kanada kayabilir vesaire. Arkaya koşular deneyeceklerdir hepsi. E, bakalım yani hayırlısı olsun.
Ozan Tufan bu maçta o zaman çok iyi şeyler olabilir. Zaten Çağlar benim için first class bir stoper oldu yani, artık bambaşka bir seviye.
Yani yani.
Hani onu alın, Van Dijk'in belki bir, iki, bir tık altına belki koyun.
Evet.
Gerçekten o seviyede top oynuyor. Defans anlamımızda bir sıkıntı olmaz. Ben özellikle topu muhtemelen rakibe bırakacağız anladığım kadarıyla. Biz burada diyeceğiz ki top sizde. Biz de artık topun gerisine yaslanacağız.
Dur ya keşke Erol Hoca olsaydı. Daha iyi oynardık neyse.
<laughs> En sevdiğim taktik.
<laughs>
Bu maçlarda Ozan,
Bekle geride ikinci bölgede.
Aynen.
ben bu maçlarda Ozan'ın kapacağı sürpriz toplardan çok ümitliyim ve ikinci bu seken topları nasıl alacağımız çok önemli.
Tabii tabii.
Çünkü Kenan, Hakan, Yusuf, Burak adamlar burayı rahat rahat geçecekler anladığım kadarıyla.
Evet evet. Yani fiziken çok e, iyi bir ileri yok zaten. Hani performans anlamında. Hani e, Yusuf falan rahat rahat hani geçerler önde basma anlamında. Yani e, ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiş anlamında. E, ama hani bakalım.